E, tam hatırlamıyorum ama yaklaşık olarak kırk gün önce e, ürünleri kullanmaya başladım. Hocamla Facebook'ta tanıştım. Facebook'ta takip ediyordum. Yaklaşık bir yıl takip ettim kendisini. Bir yılın sonunda ürünleri kullanmaya başlamaya karar verdim. Çünkü artık doksan iki doksan üç kiloya dayanmıştım. doksan iki nokta altı kilo olmuştum aşağı yukarı. Ee, ve kilo ile beraber gelen rahatsızlıklarım vardı. Yan rahatsızlıklarım vardı. Ee, alerjik astımım vardı. Ee, midemde gastritim vardı. Ee, gırtlak reflüsü vardı. Üzerine basarak söylüyorum, gırtlak reflüsü. Bu normal reflünün e, boğazda olan e, yanmanın e, ta gırtlağa kadar çıkması, ses tellerini geçmesi, genize kadar gelmesi gece uyku halinde. E, bir an önce harekete geçmem lazımdı. Bu süreçte de Cihan Hocam'la tanıştım ve e, ürünleri yaklaşık olarak kırk gün önce falan kullanmaya başladım. kırk günün sonunda geldiğimiz noktada bugün itibariyle yaklaşık olarak seksen iki nokta altı kiloya kadar düştüm. Yani e, hemen hemen tam on kiloya yakın verdim. E, bununla birlikte gırtlak reflüsü e, tamamen bitti diyebilirim. Artık e, yaklaşık olarak bir aydır böyle bir sorunum yok çok şükür. E, gastrit vardı midemde. E, artık o ciddi manada rahatladı. Yani öyle, şöyle ki reflü ve gastrit ilaçlarını kullanmıyorum artık, bıraktım. E, o kadar rahatsız etmiyor çok şükür. E, astıma gelince astım ilaçlarını da kullanmasam kullanmayacak durumdayım ama bu malum içinde bulunduğumuz korona sürecinden dolayı aile hekimi devam etmem gerektiğini söyledi. Et iyi olur dedi daha doğrusu. İstesem onu da kullanmayacak duruma geldim. E, dolayısıyla kırk günün sonunda e, on kiloya kadar e, kilo attım. Bununla birlikte e, benim hayat kalitemi ciddi manada düşüren pek çok e, rahatsızlıktan da kurtuldum. Ee, önümde yaklaşık olarak daha bir otuz günlük bir sürecim var. Hedefim yetmiş beş yetmiş altı kiloyu yakalamaktı. Şu anda altı yedi kilo fazlam kaldı aşağı yukarı. Tahmin ediyorum bir ayda da onu yakalarım diye düşünüyorum. Ee, bir de bu kiloyu en hareketsiz olduğumuz dönemde, korona döneminde verdim. Ee, sadece günlük otuz dakika yürüyüş e, yaptım. Onun haricinde ekstra bir hareket yapma şansım çok fazla olmadı. Ee, en hareketsiz dönemde en minimum düzeyde e, en maksimum kiloyu e, vermiş oldum. E, en maksimum rahatsızlıklarından kurtulmuş oldum. E, Allah nasip ederse e, bir yirmi yirmi beş gün sonra daha e, tekrar size bir video çekerim. Durumumu anlatmak için, herkes bilsin diye, e, göstereyim size diye. E, İşte göbeğim şöyleydi. Benden yaklaşık olarak bir adım önde falan gidiyordu. Şöyle falandı. Boyum da kısa benim bu arada. bir yetmiş falan. Şu an artık bu içinde bulunduğum gömleğin içine giremiyordum ben. Hiçbir şekilde. Artık e, bu ve bunun alt modeline de istesem girebilecek düzeye geldim çok şükür. Dediğim gibi bir yirmi yirmi beş gün sonra da son durumu belirtir bir videoyu tekrar sizlerle paylaşırım inşallah. Hepinize hayırlı işler, kolay gelsin diliyorum.